Şubat 2023'te büyük bir yıkım oldu. Depremlerin yaralarını sarmak için 2025 yılında 493 milyar TL harcama yapılması planlanıyor. Deprem harcamaları hariç bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının %2,8'e gerilemesi bekleniyor. Deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin desteklenmesi amacıyla 20,5 milyar TL destek sağlanmış, 60 bin aşkın işletmeye ödeme yapılmıştır. 41 milyar TL'yi aşan kira yardımı yapılmış, taşınma, vefat ve tahliye destekleriyle toplam ödeme 74 milyar TL'ye ulaşmıştır. Ayrıca 14 acil durum hastanesi yatırım programına alınmış, 707 bin kişiye geçici barınma hizmeti sağlanmıştır. Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremler sonrasında 452.983 konutun ihalesi yapılmış, 304.836'sı hak sahiplerine teslim edilmiştir. Yıl sonuna kadar 452.983 konutun da teslim edilmesi planlanmaktadır. Böylece tüm vatandaşlarımız güvenli, sağlam konutlarına, sıcak yuvalarına kavuşmuş olacaktır. Kadim şehrimiz Adıyaman'da 6 Şubat depremleri sonrasında toplam bağımsız bölüm sayısı 74.900 olup il geneli kentsel konut toplamı 31.272, kırsal konut sayısı 8.874, yerinde dönüşüm toplam ruhsat alan bağımsız bölüm sayısı ise 31.500 ve iş yeri sayısı da 3.263'tür. Yerinde dönüşümde 23.000 bağımsız bölüme de hibe kredi desteği verilmiştir. Adıyaman'ımızda başta sağlık tesisleri, ulaşım ve altyapı, turizm, tarım, sanayi, eğitim ve spor tesislerine pozitif ayrımcılık yapılması bizim en büyük arzu ve talebimizdir. Bu konuyla ilgili desteklerinizi bekliyoruz. Adıyaman depremlerden en fazla etkilenen illerden biri olup tarihi ve kültürel mirasın korunması bakımından yeniden imar sürecinin önemli bir parçası bu anlamda karşımıza kültür ve tarihi yapılarda çıkıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz ve ilgili kurumlarla koordinasyon içinde taşınmaz kültür varlıklarının hasar tespitleri tamamlanmış, restorasyon projeleri hazırlanmış, uygulama aşamasına geçilmiştir. Ulu Cami, Kap Camii, Besni Kurşunlu Camii, Çarşı Camii, Eski Saray Camii, Yeni Pınar Camii, Mahmut Ensari Türbesi, Abuzer Gaffari Türbesi, Musalla Camii gibi şehrimizin önemli varlıkları restorasyon ve güçlendirilme konusunda titiz bir çalışmayla ayağa kaldırılmaya çalışılıyor.
Bu kapsamda Adıyaman merkezde yer alan tarihi ve kültürel yapıların özgün mimarisine uygun olarak restore edilmesi ve yeniden ibadete açılması yönündeki çalışmalar büyük bir hassasiyetle sürdürülüyor. Kadim şehrimizin önemli değerlerinden Mahmut Ensari Türbesi restorasyon ve onarımı da tamamlanmıştır. Bu çalışmalar sadece yapıların onarımını değil, aynı zamanda şehrimizin 1000 yıllık kültürel mirasının korunmasını, gelecek nesillere aktarılmasını, Adıyaman'ın kültürel kimliğinin yeniden ihyasını amaçlamaktadır.